Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çok güzel bir villamızın tanıtımını yapmaya geldim. Geniş, havuzlu, müstakil bir villa tanıtacağım arkadaşlar. Yönler Koleji'nin altındayız. Hakan'ın giriş yaptığı yer hem araç girişimiz hem de yaya girişimiz olarak kullanılacak yer arkadaşlar. Bir tane araç park yerimiz var orada. Tek araç rahatlıkla sığacaktır. Üstünü kapatabilirsiniz ancak görüş açınızı engelleyebilir. Giriş yaptığınız yerin hemen sol tarafında geniş bir havuz var. Gerçekten çok güzel geniş bir havuz var arkadaşlar. otuz metrekare civarlarında bir havuzdan bahsediyorum. Ön bahçe geniş, gerçekten kullanışlı, hoş bir bahçe. Buraya da şezlong için yer bırakılmış ve bir tane de barbekü yapılmış. Doğu cephe. Şu an burası çok sıcak ancak yan taraflar çok serin arkadaşlar. Bundan da bahsedeyim size. Gayet güzel bir alan. Güvenlik kamera sistemimiz takılı. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı geniş bir bahçe alanımız var. Gördüğünüz villaların tamamını unutun. Burada güzel. İçerisine şu an malzeme koymuşlar ama güzel bir barbekümüz var. Gayet şık. Yanına da bir tane lavabo yapılmış. Bahçeyi tam tur gezelim. Ardından evin içine bakalım arkadaşlar. Gayet güzel bir yeşil alanımız var. Hem yan tarafta hem diğer tarafta, diğer yan tarafından bahsediyorum villanın. Ve arka tarafında toplamda üç yerde böyle yeşil alan bırakılmış. Genişçe bırakılmış. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz buraya bir kamera yaptırabilirsiniz. Ya da güzel bir hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Burada ısı pompası için yer bırakılmış. Çok rahatlıkla da kolay gelsin kullanabiliyorsunuz. Isı pompasını eğer ben doğalgazı beklemeyeceğim, üşürüm diyorsanız bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Giriş yaptığımız yer burası. Gördüğünüz gibi yan tarafında da güzel bir alanımız var. Yan taraftaki villada ne güzel kapatmış bak. Zaten telle kapatmışlar. Artı bir de ağaç dikmiş yan tarafa. Tamamen izole olmuş. Benim anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Çimçit yaptırmayıp isterseniz böyle yaptırabiliyorsunuz. Bugün lazer metreyi de getirdik. Burayı tam ölçeceğiz. Güzel bir antremiz var girişte. Alt katta bir tane Mutfağımız, ayrı mutfağımız, bir salonumuz, bir tane de ortak kullanım banyo lavabomuz mevcut. Hemen girdiğimizde sol tarafımızda bir vestiyer alanımız var. Burası gayet şık, kullanışlı, güzel. İçerisinde şu an elektrik malzemeleri var. Hemen onun karşısında da pardon banyo lavabomuz. Merdiven altı gayet kullanışlı, gayet geniş, kullanışlı bir banyo lavabo arkadaşlar. Onun yanında da mutfak kısmımız var. Çok geniş bir mutfağımız var. Gerçekten hoş, kullanışlı bir mutfak. Mat beyaz renkler kullanılmış dolaplarda yine siyah kulplar, antresit gri camlarla uyumlu. Genel olarak zaten Didim'de yapılan inşaatların tamamı bu şekilde arkadaşlar. Ama bugün dediğim gibi metresini de ölçeceğiz. Çünkü çok merak ediliyor. Burası üç doksana üç doksana üç altmış iki, yani üç doksan yediye üç altmış iki güzel bir mutfak. Ben şunu çok sevmiştim mesela, muslukları. Çok hoşuma gitmişti. Hala da öyle. Gerçekten güzel, şık, kullanışlı. Mutfağın beyaz olması ayrı bir güzellik ama bence. Gerçekten her yerde beyaz olması mesela. Yerler beyaz, tavan beyaz, dolaplar beyaz. Araya da siyah renkler atılmış. Çok da güzel olmuş. Burada bir televizyon tesisatımız var arkadaşlar. Evde klima tesisatlarımızın yerleri de hazır. Yani buralar klima tesisatının olduğu yerler. Klima taktırmak isterseniz oraya monte ediyorlar. Ve geniş bir salon var. Gerçekten çok geniş bir salon var arkadaşlar. Geniş dediğim için geniş değil. Hani her zaman diyoruz geniş bir salon ama burası genişin de bir tık üstü. Şimdi bakalım metrekaresine. Burası altı elliye altı elliye altı elliye altı altmış yedi altı elliye altı altmış yedi gerçekten çok güzel. Kare bir. Hakan da şu an çatmış hatta kırk beş metrekare civarlarında bir salon arkadaşlar. Kare bir salon. Eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabiliyorsunuz. İşte koltuk takımınız, yemek masanız, berjerleriniz, televizyonunuz, her şeyiniz çok güzel bir şekilde sığacaktır arkadaşlar. Çok geniş de bir pencere kullanılmış burada. Hatta burayı kapatalım bir. Ben bir kapatayım Hakan. Burayı bir kapatalım. Çünkü böyle akşam nasıl gözüktüğünü göstermeye çalışacağım arkadaşlar size. Aydınlatması harika. Ben zaten bildiğiniz gibi şu küçük spotları çok seviyorum. Onları her gittiğim yerde söylüyorum. Çok güzel bir salon var.
Kendini gösteren bir salon. Buranın tamamen cam olması da çok daha avantaj sağlayabilir. Tabii ki kış aylarında, yani sıcak havalarda biraz daha dezavantajlı olabilir arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi çok güzel bir salonumuz var. Çok güzel bir salonumuz var. Aydınlatması harika. Gözü yoran bir renk yok. Kapı gayet ideal. Yine dediğim gibi çift kapılı oluyor ya. Onlar çok daha güzel gösteriyor evi. Yani burayı da açabiliyorsunuz isterseniz. Şunlar mesela bakın e, Didim'de e, toplasanız dört ya da beş tane evde gördük bu dekoru. Ama çok hoş durmuyor mu? Gerçekten burada mesela biraz fazla olmuş, tamam ama bu duvar mesela olmayabilirdi. Yani şurası çok hoş duruyor. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Televizyon ünitesi yerine böyle ilginç ilginç figürler yerine, kalpler, işte böcekler yerine böyle şeyler yapılması çok daha güzel gösteriyor evi. Bu benim fikrim tabii ki. Orta katta gayet geniş, kullanışlı arkadaşlar. Orta katta da üç tane oda, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktığımızda güzel bir koridor bizi karşılıyor. L koridor. Artı arkaya doğru gidip banyo lavaboya ulaşıyorsunuz. Hatta şuradan gösterebilirsin Hakan. Tam genel bir görüntüsünü izleyelim. Çünkü karıştırılabiliyor bazen. Çok geniş bir banyo lavabo arkadaşlar. Kullanışlı, şık. Yine aynı şekilde gözü yoracak hiçbir renk yok. Siyah, beyaz. Gayet güzel. Buraya da dolap yapılmış mesela. Bu da şık olmuş. Ama Didim son iki üç gündür çok sıcak. Çok sıcak. Onun yanında da bir odamız var. Hemen ben burayı ölçmeye devam edeyim. Burası arkadaşlar üç doksana üç doksana üç doksana üç seksen beş kare bir oda. Bu evin en küçük odası burası. Çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Yani on on bir metrekare civarlarında bir oda. Çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz. Yine klima tesisatımız hazır. Gördüğünüz gibi. Ancak priz konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yine iki tane priz konulmuş. Ben olsam ya da arkadaşlar dikkat etse şuralarda bir priz ya da birer tane bu, aa, burada da varmış. Pardon, pardon, pardon. Benim hatam. Gördüğünüz gibi burada da böyle bir balkon var. Gayet güzel bir balkon arkadaşlar. Arkaya da inşaatlar yapılıyor. Prizi görmeden konuştuk burada.
Güzel olmuş ama. Kapılar mat beyaz. Pardon, parlak beyaz. Işıktan göremiyorum. Hemen karşı tarafta da bir odamız var arkadaşlar. Burası ebeveyn banyolu bir oda. Gayet güzel bir ebeveyn banyomuz var. Lazer metre çok işe yaramaya başladı. Artık metrelerini öğreniyorsunuz. üç yirmiye beş otuz iki. üç yirmiye beş otuz iki güzel bir oda ve ebeveyn banyosu mevcut arkadaşlar. Bu odamız ön tarafa bakıyor. Gayet güzel bir oda. Artık metrekareleri ölçüyoruz arkadaşlar. Zaten bir yıldır ölçüyorduk. Çünkü bazı olaylara şahit oluyoruz. on metrekarelik yeri yirmi metrekare diye tanıtıyorlar. Yani göz var, nizam var. Burada da bir odamız var arkadaşlar. Burası da gayet güzel. Gerçekten şık, kullanışlı odalar var. Süpürgelikleri yine mat beyaz seçilmiş. üç doksan yediye üç doksan yediye beş. üç doksan yediye beş güzel bir oda arkadaşlar. Gerçekten şık bir oda. Parke seçimi çok güzel olmuş bu arada. Yerlerin renkleri çok güzel olmuş. Silikonlu parke ve geniş bir balkon var. Balkon çok geniş. Kullanışlı bir balkon. Havuza bakıyor. Gördüğünüz gibi yolu falan yapılmış. Çevremizde inşaatlar devam ediyor. Yapılanlar var. Ama şurayı bir göstersene Hakan, gel gel. Bak bahçeye bakar mısın? Artık burası kiminse ya da yan taraf yapıyor herhalde. Ne güzel bahçe yapmış kendine. Çok güzel olmuş ya. Bu sabah sabah böyle kalkıp domates, biber toplayıp bahçeden böyle yemenin tadı var ya. Başka hiçbir şeyde yok arkadaşlar. Yani dünyanın en lüks evinde de otursanız, milyonlar da kazansanız, onun verdiği tat başka hiçbir şeyde yok bence. Çünkü insanın kendi yetiştirdiği bir şey, kendi emek verdiği bir şeyi yemesi kadar zevkli bir şey yok. En üst katta da arkadaşlar iki oda, bir banyo lavabo ve bir tane de şurayı yakalım. Bir tane de depomuz var. Depo çok güzel. Gerçekten çok şık. Çıktınız merdivenin hemen arka tarafından küçük bir depo yapılmış. Burayı da gösterelim Hakan. Hatta şöyle yakayım ışıkları da. Yani güzel bir depo.
Onun yanında çok geniş bir banyo lavabomuz daha var arkadaşlar. Burada makine yerimiz hazır. Duşakabinimiz hazır. Her şeyle mükemmel bir banyo lavabo. Çok geniş. Gerçekten çok geniş. Kullanışlı, güzel. Ben şöyle geçeyim. Ve son olarak iki tane odamız daha var. Şimdi ben böyle evlerde diyorum ki en üst katlardan bir tanesini ben olsam mutfak yaparım. Hala diyorum ben olsam buraya mutfak yaparım. Ya da terasta mutfak yeri var mı bakalım. Burası üç altmış yediye üç doksan sekiz. üç altmış yediye üç doksan sekiz güzel bir oda arkadaşlar. Gerçekten hoş bir oda. Aydınlatması da güzel olmuş yani renkler böyle mavi ışık, kırmızı ışık kullanılmamış. Sadece beyaz ve amber ışığı kullanılmış arkadaşlar. Burada Burada da bir odamız var. Burası da geniş bir oda. Ev tanıt tanıt bitmiyor. üç altmış altıya üç altmış altıya beş kırk altı. üç altmış altıya beş kırk altı güzel bir oda daha izlediniz ve terasımız var. Terasta bakalım mutfak koyacak yer var mı? Burada mutfak koymak için çok zor. Çok zor arkadaşlar buraya mutfak koymanız. Yani şu cepheye konulabilir istenirse. Ancak kapatılması gerekiyor. Taş tek tek yapıştırıyorlar bunu bu arada. Tek tek usta geliyor. Tek tek yapıştırıp figürünü, desenini kendi veriyor. Kendi artık zevkine kalmış, işçiliğine kalmış. Çok da güzel oluyor. Mesela geçenlerde biri sormuştu bu içerinin terlemesini e, sağlamaz mı? Kötü bir şey değil mi diye de. Değil aslında. Zaten bu arasındaki e, yapışkan, yani bu harç mı diyorlar artık, çimento mu diyorlar buna, ne diyorlar onu bilmiyorum ama belki farklı bir şey bu. Yani çimentodan farklıdır kesinlikle. Neyle yapıldığını bilmiyorum. Ama hava almasını sağlıyor demişti geçenlerde bir usta. Gayet geniş bir de terasımız var arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim mi Hakan? Bak şurası Yönder Koleji. Çevremizde zaten bir sürü inşaat yapılıyor arkadaşlar. Her gün geldiğimizde farklı farklı yerler tanıtıyoruz. Çünkü çok inşaat yapılıyor. Çok inşaat yapılıyor. Buranın kanalizasyon altyapısı yarıya kadar geldi. Yarıya kadar geldi. Büyük ihtimal seneye burada tamamlanmış olacak. Bunu çok soran var. Fiber altyapımız Didim'in hiçbir yerinde yok. Fiber internetimiz yok. A D S L ya da uydu internet kullanıyorsunuz arkadaşlar. Buradakilerin genelde uydu interneti kullanıyor. Çünkü A D S L altyapısı da buraya kadar gelmedi henüz. İmbat denizini görüyorsunuz. Karşı taraf komple İmbat. Orada Aquas falan her şey gözüküyor. Tabii bunu geldiğinizde daha net görebilirsiniz.
Villamızın satış rakamı iki milyon sekiz yüz bin T L arkadaşlar. iki milyon sekiz yüz bin T L alabileceğiniz bir villa. üç yüz otuz metrekare olması gerekiyordu arsası yanlış hatırlamıyorsam. Toplamda beş artı bir. beş artı bir güzel bir villa sahibi olacaksınız. Dediğim gibi iki milyon sekiz yüz bin T L'ye Yönder Koleji'ndeyiz. Altınkum'a mesafemiz dört, dört buçuk kilometre. İmbat'a üç kilometre diyelim. Merkeze de iki kilometre uzaklıktayız. Yani çarşı merkezden bahsediyorum. Ancak ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz yakın yerlerde alışveriş merkezleri mevcut. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim.